Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz W210 Mercedes. Bunun gaz kelebeği arızalarıyla ilgili size bilgi vereceğim. Gaz kelebeği neden arızalı? Sabahları niye araba geç çalışır? Rolantide alıp vermesi neden olur? Bununla ilgili bilgi vereceğim. İstersen kamerayı bir gaz kelebeğine doğru getir. Şimdi bu gaz kelebeğinin sorunları şunlardır arkadaşlar. Bu gaz kelebeğinin içinde kömürler var. Bu kömürler zamanla aşındığından dolayı, yılların verdiği şeyden dolayı aşınma oluyor. Bu aşınma olduğu için gaz kelebeği rolantide gidip gelme olayı oluyor. Bu da işte ustaya götürdüğünüzde falan sanayiye, o da diyor ki size bobinden arızalı olabilir, bobinden bozuk olabilir. Ondan sonra yani bir takım işte size şey yapıyorlar, bujileri değiştirin, buji kablolarını değiştirin. Hiçbir alakası yok bunlarla ilgili. Bu gaz kelebeğinin size nasıl söküldüğünü söyleyeceğim. Aracımızı biz sökmüyoruz ama şimdi bu gaz kelebeğinin tam şurada kömür var. Bunun içinde iki tane tırnak var böyle V şeklinde. Bu tırnakları hafifçe eğdiğimiz zaman rolanti motorumuz, gaz kelebeğimiz eski haline dönecektir. Yani orijinal verilerine dönecektir. Ha buna adaptasyon falan ister ama bunu yaptıktan sonra tekrar bir adaptasyon yaptırabilirsiniz. Bu W210'lardaki arızalarda şimdi burada iki tane bobinimiz var. Biri burada, biri de burada. Yalnız ustaya götürdüğünüzde direktmen size diyeceği tek şey bobinden dolayı olduğunu söyleyecek ama bobinden bir alakası yok. Bu gazda alıp verme sebebi gaz kelebeğinin içinde bulunan kömür. Bunun içinde iki tane tırnak var. Bu tırnakları yerine getirdiğinizde, hafiften büktüğünüzde eski haline gelecektir. Bununla ilgili ben yeni bir video çekeceğim. Bu gaz kelebeğini söküp tekrardan nasıl sökülüp nasıl takıldığını, bu eğdiğimiz şeyi nasıl yerine getireceğimizi size göstereceğim. Arkadaşlar ayrıyeten bir arızası daha var. Bu bujilerin içinde 4 tane bujileri korumak için lastik var. Bunlardan da ateşleme dışarı verdiği için bu bujilerin içindeki bulunan lastikler zamanla aşınma oluyor. Bunlar kuruduğu için bundan dolayı arabamız tekleme yapar. Artı bu tekleme şeylerinden bahsedeyim size. LPG'de falan da tekleme yapabilir. Bu da zamanla olabilir. Bu da işte zamanla bu araba benzinli olduğu için LPG'de kuru yakıt olduğu için zamanla kelebeğin ayarını bozuyor. İşte ne bileyim, artı bir de bir şey göstereyim ben size. Şimdi bu kelebeğin orijinal kablosu var. Burada bağlantılı. Egzozun manifoldun o tarafa giriyor. Fişi var bunun ucunda. Bu da zamanla motorun sıcağından dolayı bu da sertleşiyor ve zamanla bozuluyor, yani kablonun özelliği bozuluyor. Birbirine temas ettiği için, ateşleme sırasında temas ettiği için beyne sinyal göndermediğinden dolayı arabanın rolantisini bu yüzden bozuyor. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Arızalarını tek tek ben size söyledim. Bu kelebeği söküp bununla ilgili video çekeceğim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler.